Arkadaşlar, karavanda elektriğimi nasıl sağlıyorum size gösteriyorum. Bu e, akü şarj cihazı aynı zamanda e, akünün voltajını ölçüyor. Bakın aküm şu an sıfır. Bakın arkadaşlar, arabadaki akü şu an full. Bunu karavandaki aküyle yer değiştireceğim. Evet, arabadaki aküyü söktüm. Şimdi boş olan aküyü buraya bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karavanımdaki boş aküyü aracıma taktım. Bakın şu ara, arabadan çıkarttığım aküyü karavanıma bağladım. Şu an full bir aküm var. Arkadaşlar, benim bir de jel aküm var. Jel aküm bu. Bu boş. Ee, bunu da invertörüm sayesinde buradan aldığım on iki voltla invertörümü çalıştırıyorum. İnvertörü açtığım an e, bu jel aküm arkadaşlar şarj olmaya başladı. Yani e, bu şekilde karavanda enerjimi sağlıyorum. Evet arkadaşlar, karavanımdaki boş aküyü aracıma taktım ve marşa basıyorum şu an. Evet arkadaşlar, şu an çalıştı. E, bu da bunu dolduracak. Bu şekilde devir daim yapacağım arkadaşlar.